Evet, oo, hiç böyle silah vermezdi ha. Bir dakika. Nereden geldi?
Alo. Efendim. Ha,
Bir dakika.
evet. Ha.
Yeleğim yok hala. Üstüme gelebilir adam.
E siz
Böyle birinci şahıs alalım. Abi şunun lootuna bakın belki. Al işte. Ha bir, bir yelek çıkmadı ya. O tam altımda. Çok iyi. Bir dakika daha var. İçeridekinin haricinde dışarıda da var. Ama tam yerini anlamadım. Şu önümde bir yerde ama bir daha bu hareket ederse belki
Durumuna göre versin.
duyabilirim nerede olduğunu. Buranın arkasında. Haydi şunu basayım. E ne olacak şimdi? Böyle geldi.
Tamam. Ha.
Yapma.
Huzur, huzur, huzur. Eğer huzursuz çıkacaksa olur. Çok yorgun. Ha.
Gel.
E gitme o zaman oraya. Gitme o zaman oraya. Vallahi. Senin de yük altına seni de ama.
Oğlum ses var, görüntü yok lan.
Ay buymuş bu. M yirmi dörtlü buydu herhalde ya. Bakayım. Ha, çok büyük ihtimalle buydu. Evet buymuş. Ya,
Uygun fiyatlı şeyler ağlatıyor.
abi iyi de loot var ya. Allah hiç şey yapmayalım bence. Daha riske girmeyelim. Hadi bakalım. Militer ne alakalı oğlum? O Hannes diyorum ya sadece. Ne alaka bu oğlum? Biraz daha uzak bir yere atsaydım bari. Burası yakın oldu. Daha önce de bir kez böyle atmıştı beni buraya. Adam gelmişti. Abi vurdum Allah'tan, yoksa vallahi çok fena söverdim yani. Ses var. Bot bu. Yan korktum. Yalan yok. Madem dürüst olacağız o zaman korkunca da korktum diyeceğiz yani. Aha! Herif çatı... Bir dakika. Ah be. Güzel. Yalnız bir A V M sesi duydum sanki ya. Hocam şunun lastiklerini ben bağlayayım hayırlısıyla. Ama üzerime rushlamalarını istemem. M yirmi dört. Diğeri nereden sıkıyor ya? Gördüm seni de. Bir baksana bir daha. Bakmayacak. Üç kişiler. Çok güzel. Hadi be. Peki onu bayarsam basabilir miyim hemen bilmiyorum. İyice bir yoralım da bunları. Sonrasında nasıl basabilirim onu? Tabii iyi şey yapmam lazım, hesaplamam lazım. Bir tık daha yakına gidebilirim. Şuraya gidebilirim sanki. Evet abi üç kişiler ve yani sır gibi saklandılar.
Nerede bunlar ya? Ya bak ya. Şimdi sıkmaya başladılar. Gördün mü beni acaba? Bak ya abi çok kötü bir takım ya bu. Oğlum alan buraya mı veriyor? Çok naziksin Enes'ciğim. Gördüm bir tanesini de abi yeleğimin içinden geçtiler ya. Bunun arkasındasın değil mi? Oradan sıktı sanki. Dayı kötü takım ya. İğrenç bir takım abi. Yani üç kişiler yani felaket saklanıyorlar. Kafayı yedirtecekler yani bana. Abi bir de buradan bakalım. Bir tanesi şurada galiba ya. Enes'ciğim teşekkür ederim. Evet do-, e, parfüm hedefimiz var sevgili dostlar. Parfüm hedefini tamamlamak istiyorum bu gece inşallah. Gel bir daha. Ya abi öyle bir takım ki yani bakınca da bakmıyor. Yeleği, yeleği bitirdiler. Bir mermilik canı kaldı yeleğin. Ben bunları köprüde karşılayacağım bu arada. Bakalım bakalım. Gelecekler mi? Benim yanağımdan öpecekler mi? Havadan gidecek vatosları var mı bakalım? Geliyorlar. Ne uğraştırdınız lan beni? Canım senin şu yeleğini alayım, benimkinden iyidir ya. Hocam kolum kopuyordu neredeyse ya. O kadar yakın mesafede. Öyle bir sprey dört x. Ya kolumu döndürmekten neredeyse elimde kalıyordu kolum. Hocam yapıştırıyoruz drop'u. Almayacağım. Ya da şöyle yatacaksın. Ama yani her an bir yerden sıkabilirler de yani açık hedefsin. Yani hiçbir cover olmaz mı ya alanda?
O ne lan? Çakala bak ya. Oğlum dibimdeymiş adam, fark etmedim. Tövbe yarabbim. Evet, son iki kişi kaldı. Oho Çağlar Bey hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Vay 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 vay. Airdroplar indi yayına. Airdroplar indi yayının ortasına. Kese. Abi. Dur baba sakin ol. Dur baba sakin ol ya. Allah Allah. Bunlar beni uğraştıran tayfa. İntikamım sert oldu ama yani. Atın intikamını bilir misiniz? Atın intikamı videosu gibi oldu. Atın intikamını aldım onlardan. <laughs> Evet sevgili dostlar, on dört gün iki bin altı yüz doksan beş asa umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane beğeni atıp takip etmeyi unutmayın.